Selamünaleyküm arkadaşlar.
Sen de bak.
Efo Dayı'nın kanalına hoş geldiniz. Hayırlı akşamlarınız olsun. Sevgili arkadaşlarım, bugün ben sarımsak soyuyorum.
Patates yaptım.
Kışlık için dolaba koyacağım. Dolaba koymazsam bunu fosalıyor direkt, biz de çürüyor daha doğrusu.
Su da gösterdim.
Onun için dolaba koymak için böyle soyuyorum arkadaşlar.
Suriye. Patatesleri yap.
Misafirlerimiz gelmiş. Eniştem gelmiş Ava'dan. Tarık eniştem hoş gelmiş, sefa gelmiş.
Hoş bulduk abi.
Burayı yeni yaptım arkadaşlar ben. Buranın bir bölümü vardı. Şu tarafından şu tarafı yeni kapattım. Zaten üstü falan kapalıydı. Yan taraf kapalıydı. Çok güzel bir yer oldu burası. Soba kurduk buraya.
Kış bahçesi olmuş abi.
Sobamız yanıyor. Eve de doğalgaz döşettik. Ben sobasız duramam. Onun için buraya soba kurdum arkadaşlar. Kutlusu da buraya süs çizdi böyle.
Kaşıklar yazar. O şeker kaşıkları.
Yani böyle kendime küçük bir yer yaptım. Burada çay içiyor.
<laughs> YouTube'da yaptık ya.
Soba yakıyor. Çörek bazlamalarımızı burada yiyecek. Kışı burada geçirecek arkadaşlar. Evi batırmayacak yani daha doğrusu. Haftada bir sefer yakacak. Evet, bahçeden üzüm geldi. Efo dayının bahçesinden. Patateslerimiz var. Evet Tarık Usta, mikrofonu sana veriyorum. Buyurun.
Efendim?
Dur abi biraz da ben çekeyim sen.
Niye gözüm olsun?
Çek.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Efraim abim. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Tarık Yıldız, Efraim abinin eniştesiyim. Efraim abinin bacısını ben aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Efraim abim tek tek büyük sarımsakları yoluyor, soyuyor.
Soyuyor.
Gördüğünüz gibi soyulmuş da burada. Çok da güzel görünüyor. Abi sen patates sarımsakları nereden aldın?
Patates de var. Bak hele topladım patates.
Sarımsağı boynu karar. Efo dayının bahçesinden topladım.
Kendin mi ektin abi?
Kendim yetiştirdim arkadaşlar. Bu organik.
Hmm.
Tohumunu da kendim yetiştirdim. Kendini de
Hmm.
Onu önce demledim, onu koy. O mu var? Hı.
böyle tek tek soyuyorum bunu.
Bir arada demledim, gibi gitmez diye.
Leyla Sultan da başka işler görüyor.
Hmm.
Onun eli kokmasın diye ben soyuyorum arkadaşlar.
Leyla Sultan da dikiyor onu.
Ey hanımını düşünen erkeğe bakın arkadaşlar.
Yürüyor.
Şöyle
Eli kokmasın diyor.
eli kokmasın diye.
Enişte.
Hmm.
Gördün mü abi patatesler de bak bu senenin herhalde. Bahçeden mi topladın?
Bunu da başak yaptık geldik. Bizim bura patates memleket olduğu için her taraf patates, zibil.
Ha.
Olmayanlar gelsin toplasın.
Şuradan patates çek Osman'a.
Sobaya atıyoruz patatesin içine dedi.
Attık bak orada.
Şunu alsa da ye.
Arkadaşlar yengem sobayı yakmış. Çayları üzerine koymuş. Bir köşesinde de hoşaf var arkadaşlar.
Emine çaydanlığı koy. Kurkuma
Fırının içinde patateslerimiz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Üzüm de var abimin. Üzüm de toplamışlar. Patatesler bir yandan. Gördüğünüz gibi.
Çıtlık da var.
Çıtlığımız da var arkadaşlar. Yük ekmeğine dürünüp yiyeceğiz inşallah. Bu da Efraim abimin eşi. Bu da damadı Osman Oskay arkadaşlar. Efraim abimin damadı olur. Öyle arkadaşlar. Ben de eniştesiyim. Gördüğünüz gibi hep beraber burada kış bahçesinde günümüzü geçiriyoruz. Abi Allah razı olsun ya bizim için yapmışsın buraları. Ne güzel.
Allah cümlemizden razı olsun.
Şu çiçeğimi çekin işte.
Çiçeğimiz güzel arkadaşlar. Yengem biliyorsunuz çiçek hastası. Kendisi çiçek, kedi, hayvanları çok seven birisi. Öyle arkadaşlar. Hayvanlar.
Yakında düğünümüz var arkadaşlar. Buyurun gelin.
Evet düğünümüz var.
Cuma, cumartesi, pazar.
Hala
Öyle miydi?
Yo yo. Doğru öyle. Cumartesi pazar mı?
He.
He.
Yani ayın biri, ikisi, üçü kız kardeşimin düğünü var.
Emine bana da hayal çıkacak.
Oğlunu evlendirecek. Düğüne buyurun gelin.
Bura kış bahçesine abim şey kurmuş. Sobayı kurmuş. Evin içine doğalgaz çektiriyor. Bütün petekleri bağlatıyor. Yarım saat.
Doğalgazımız çekildi de açılmadı daha gaz.
Ha.
Yakında açılacak.
Kaç para tuttu abi doğalgaz toplam maliyeti?
Yarın yarın dört tane patates toplarım.
Doğalgaz şu ana kadar 110 bin lira tuttu.
Vallahi şöyle bir çıkıyor.
110 bin lira mı?
Hı hı. 110 bin lira tuttu şu ana kadar.
Vallahi biz yarın gene gidecek. Yo vallahi yarın gidecek oğlan sabah.
110 bin lirayı ben 2 senelik yakıta veriyorum. Yani senede 40-50 bin lira yakıt parası veriyor. Kömür, odun, soba masrafı, tüp masrafı, ev kirleniyor, boya masrafı.
Biz yarın gene gideceğiz vallahi kurtulsun. Şöyle diyor. Ben toplayamam. Niye?
Abi 110 milyar para az değil yani. Sen nereden aldın o kadar parayı?
Niye toplayamam?
Maşallah vallahi iyi para varmış.
Abi bende para çok ya.
Vallahi benim bir de öyle.
Vallahi para çok sende gerçekten.
Patatesi gördün mü öyle direlim ki.
Allah herkese versin. Bizde para çok.
Zengin arkadaşlar. Abi, Efraim abim zengin.
Ben para babasıyım, para.
Esas parayla dans ediyorsun sen buralarda.
Ne bileyim ya.
Paranın kuyusu bende, kara dumanın dedi.
Ne bileyim aman Leyla.
Esas vallahi. Arkadaşlar hem zoba yakıyor hem doğalgaz yakıyor Efraim abim.
Pislik yapacak ya, pislik yapacak ya
Yok da ne var?
Vallahi kapının önünde iki tane arabası var.
yani bir şey olacak ya.
Evi, katı, arsaları, her şeyi var abi.
Oğlumun canı sağ olsun. Kutlusu'nun canı sağ olsun. Babamın adı ağzımın tadı. İki tane araba aldı 2 senede, iki tane bebek getirdi dünyaya.
Bu
Doğru diyor değil mi?
2 senenin içinde iki tane araba aldı.
Efraim abi bir şey diyeceğim. Para çoğu mu senin, hani parasız gibi belli etmiyordun kendini.
İki tane bir.
Yo, ben belli etmem kendimi. Bak giydiğim esbaplarına bak, bunlar hep şeyden çıktı, poşetten çıktı.
Vallahi hiç paralı gibi durmuyordun.
Kendim esbaba para vermem, ayakkabıya para vermem.
Yok ya verin ya, niye öyle diyorsun ya?
Oğlanlarım alır, eniştem alır, bacılarım alır, kızlarım alır.
Şunun tadı gibi suslar mı?
Niye ha İstanbul'da kendin aldın abi, niye yalan söylüyorsun?
Vallahi
İstanbul'da kendin aldın ayakkabıyı ne, pantolonu?
ayakkabıyı İstanbul'da çöpten buldum.
Ya bırak abi ya, Allah'ını seversen ya.
Vallahi bak çöpten buldum.
<laughs> Ya sus ya.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz, vallahi bir şey olmaz. Bak arkadaşlar, İstanbul'da geziyordum. Oğlumun evinden çarşıya gidiyorduk Leyla Sultan'la.
Ay, beni de kapıyor.
Ulan arkadaşlar çöpün yanına bir ayakkabı koymuşlar.
Poşetin içine mi koymuşlar?
Yok lan açıkta vallahi bak.
Ha açıktaydı.
Ben istiyorum.
He.
Yani çöpün içini karıştırmadın yani.
Yo yo vallahi çöpün yanına koymuşlar.
Onu şeydi. Bak adamı çöp karıştırmış olur abi, aman diyeyim kurbanın olayım, öyle şeyler söyleme.
Dur bir anlatayım. Olsun bir şey olmaz.
Zaten onu alsınlar diye koyuyorlar.
Biri ölmüş.
Bak
Ha. Devam et abi, sen takılma öyle şeylere.
çöpün yanına gördüm ayakkabıyı.
Ölünce adam var ya.
He.
Gittim evden bir poşet getirdim. Elimde götürmeye utandım. Evden bir poşet getirdim. Ayakkabıyı bir görseniz arkadaşlar. Vallahi billahi bak. Mağazadan sordum aynısını. 800 lira dedi 3 sene evvel. 3 sene evvel 800 lira dedi, aynısını sordum. Sıfır, daha hiç giyilmemiş. Daha etiket üstündeydi vallahi bak. 2 senedir giyiyorum. Bu 3. senesi, kışın giyiyorum onu, yazın giymiyorum. Hatta yeri kolay olsa gider getirir gösteririm.
Bizim bahçede
Şeyde, şu depomda.
ektik ya şu an.
Hmm.
Toprağı köpeği
Oğlanlarım alır ayakkabı. Ondan sonra kızlarım alır. Damadım geçen sene Konya'dan aldı geldi bana.
Hangi damadın?
Osman damadım Ankara'dan.
Ankara'da konuşsana.
Osman'da da para çok abi de hiç belli etmiyor.
Ya parayla imanın kimde olduğunu bilemem arkadaşlar. Bu iş böyle.
Ezgi halana çay doldurayım ya.
Hiç belli etmiyor abi. Osman'da da iyi para var da.
Parayla imanın kimde olduğunu bilemem.
İki katlı ev yaptırmış Osman.
Allah herkese versin. İyi niyetli insanlara versin. Kötülük düşünenlere vermesin.
Daha geçen sene bir katlı ev vardı Osman'ın, ikinci katı dikmiş kocaman 200 metre.
Çalışıyor çocuğum. Versin Allah versin.
Maşallah dedim.
Sen üstüne gösterene bir geliyor böyle.
Osman dedim ne zaman yaptırdın evi dedim lan abi o işte bu ne ki diyor ya. Daha ben diyor Aksaray'dan daire aldım diyor.
Ya işte durumlar böyle arkadaşlar. Efo dayınız sarımsak soyuyor bugün.
He. Ama ev işini iyi beceriyorsun abi. Şaka bir yana da annen iyi alıştırmış seni.
Beceririm ben. Her işi yaparım ben.
Vallahi anan seni iyi alıştırmış.
Bahçe işi benden sorulur.
Abi ev işini annen alıştırdı, eşin alıştırdı. Doğru söyle.
Annem alıştırdı. Eşim nereden bellesin yazık. Biz ona bellettik.
He.
Ev işini ben bilmem mi?
Ev işi demek
Annemin el işi
<laughs>
istemiyor o. Bahçe işi demek istiyor.
Bahçe işini bellediniz. Kabul ettim.
İşte onu demek istiyor.
Yani böyle arkadaşlar. Ya.
Ben bu işimi de çok.
Ev işi deyince süpürme değil yani.
Yani ev işini diyor annem mi öğretti sana?
Ev işini annem öğretti bana. Her işi yaparım evde.
Hmm.
Halıyı kilimi çırparım.
Allah razı olsun, iyi annen varmış abi vallahi.
Çul çuval yıkarım de.
Demek kan.
Bahçeyi biller çapalar süpürürüm hayatı.
Halı yıkar.
Halıları yıkarım. Evde çulları çıkarır çizmeye giyerim ayağıma. Balkonda onları yıkarım. Leyla Sultan hasta yazık. Ona kıyamam ben.
Hmm.
Hasta bir fıtığı var arkadaşlar.
Ama annen iyi temiz kadınmış ki sana böyle işi öğretmiş demek ki.
Annem çok temizdi, çok bilginçli bir kadınıydı.
Disiplinli miydi?
Çok disiplinliydi, çok şeydi.
Ha.
Bize her şeyi annemiz öğretti, her şeyi.
Allah razı olsun, öyle kadınlar zor bulunur bu devirde.
Tabi tabi tabi.
Temiz kadına kurban olayım ya.
Benim bacılarım da öyle. Bacılarım da çok temiz.
Öyle mi?
He.
En çok hangi bacın temiz?
Hepsi temiz. Üçü de temiz bacılarımın. Dördü de.
Ha. En temiz olanı söyle ya.
Dört en temiz olan söylenir mi canım? O zaman kaderli olur. Hepsi temiz.
Kızarlar mı?
Kızarlar.
Hmm.
Ama ben en çok Suudi'yi severim. Yalana kulağı asmam.
Niye Suudi'yi seviyorsun? Sebep?
Ya o annemin son gülü de onun için.
Ha.
Yani hepsini severim de Suudi'ye bir tık fazla.
Hmm.
O da annemin son gülü ya, son çocuğu ya.
Hmm.
Bunun öldüğünde annem küçük şeydi. Annemin öldüğünde yeni gelin olduydu, küçüğüydü.
Ha.
Bize emanet etti. Onun için çok severim ben. O da beni sever.
Ha.
Allah.
Annen ne zaman öldü abi?
Annem öleli 20 seneye geçti mi?
Yok. 15, 15 sene.
Benim annem 12.
2009.
2008.
2008 son
Sene kaçıydı öldüğünde?
Annemden önce öldü o.
12. ay.
Kasım'da
Bir iki sene önce öldü.
Kaç sene olmuş oluyor?
2004 müydü?
15 bitti.
16,
15.
Annemin öldüğünde ben burada yoktum.
16 sene oldu.
16 sene olmuş.
Şeydeydim.
16 sene bitti.
Kasım'da 16 olacak.
Romanya'daydım.
Kasım'da 16 olacak.
<clears throat> Allah rahmet eylesin.
Kasım'ın kaçıydı?
Biz nişanlıydık.
Ha.
Kasım'ın kaçıydı?
Öylece öldü gitti annem.
Dördü 6 sene.
Annem yaşlıydı arkadaşlar.
6 Kasım.
85 yaşındaydı annem.
6
Ama
Kaç yıl?
Kasım.
diriydi.
6 Kasım. Ben de
Çok
Ha.
takvim vardı.
sağlıklıydı.
Takvime yazdım.
Çok şeydi yani.
Sabah sen giydin ya.
Hiçbir hastalığı yoktu.
Simidi yedin ya sabah.
Ha.
Nasıl? Sıcak çıktıydı.
Güzel.
Ağzında bulunsan annemin babanın. Oradan getirdim buraya.
Aksaray'dan mı aldın?
Ben şimdi pek sevdim.
Evet. Durumlar böyle arkadaşlar.
Yedik. Sabah birer yedik, bir de sonra yedim ben.
Yalan dünyanın işleri böyle.
Abi türkü çağır da dinleyelim ya.
Bir onu beceremem vallahi bak. Her işi beceririm de vallahi bak.
Esas mı diyorsun?
Her işi beceririm, bir türkü çağırmayı beceremem.
Osman abi sen söyle de sen dinleyelim ya.
Bir de halay çekmeyi bilemem.
Yeter. Ben uzun
Beceremem ki. Onu sen
Yemin et.
oldum bakmıyorlar belki.
beceremem. Ben tutayım da sen şey söyle.
Ama söylerim ya, niye söylemeyeyim?
Vallahi en iyi sen söyle.
Osman tutsun da sen söylemişler.
Ama izleyeceğimiz belki de kızar ya, niye türkü söylüyorsun diye.
Yok yok,
Yo yo seviyorlar
Hani
Türkü olmaz.
öyle.
izleyicimizin yanında söylemem ya.
severler de olmaz.
Efraim abimin izleyicileri daha beni tanımıyor ki, nasıl söyleyeyim? Tanısa söylerim.
Tanıdılar.
Geçen konuştun ya, tanıdılar.
Ha, daha pek tanışamadık ya, öyle biraz zaman ister. Bir zaman sonra sesim güzel yani, söylemek de isterim yani, söylerim de. Belki sesimi dinleyen olur, belki dinlemeyen olur. Ben bir sanatçıyım arkadaşlar. Anlat abi.
Ne anlatayım işte, yalan dünyanın işleri böyle. Ömür bitti, yaş geçti.
Hele uzun oldum bakmıyorlar.
Ha.
Yaşlandık. İyi kötü 60 yaşına girdik.
Sarımsakla nasıl
60'ta var mısın ya?
64 yaşındayım.
Onu dikecektik de eve diktik.
Ya sen gösterme 60 yaşını. Sen ne oluyorsun abi ya?
1960 modelim ben. 1960 model.
Ama hala genç duruyorsun.
Şükürler sarımsağa borçluyum ben şeyimi, sağlığımı.
Samırsağı mı?
<laughs> Sen sarımsağı pek yiyor ha.
Bak. Sarımsak yiyin arkadaşlar. Hastaneyi unutursunuz. Eczanenin yolunu unutursunuz.
Abi aynı doktor gibisin vallahi.
Doktoru unutursunuz. Vallahi bak. Sarımsak yiyin. Günde 4-5 tane sarımsak yiyin. Kokarmış. Kokarsa koksun arkadaşlar. Benim yanıma hastalık da gelemez. Adam da gelemez.
<laughs>
Adam hiç gelemiyor belli de.
Vallahi gelemiyor.
Adamdan mı gelemez? <laughs>
Vallahi bak.
Yemeğin içinde ben de yedim daha iyi.
Bir cuma günleri yemem arkadaşlar. Perşembe gün. Perşembe günü akşam keserim sarımsağı. Cuma gün yemem. Diğer haftanın 6 günü yerim. Bak bugün sabahleyin fırına atacağım bunları. Patates, soğan, sarımsak bütün bütün fırına atacağım. Kebap gibi oluyor arkadaşlar. Kuzu etine halt etmiş. Ben kuzu etini sevmem. Sarımsak yiyin.
Sağlıklı.
Sağlıklı olun.
Emine bir diğer öldürelim.
Ben sağlığımı sarımsağa borçluyum. Bunu her zaman söylüyorum ben.
Süsü nerede ya?
İzleyicilerimin çoğu biliyor benim sarımsakçı olduğumu. Sarımsakçı adam yetiştirir anca böyle sarımsağa bak hele bir.
Onu yapmadım. Yaparım.
Ey!
Sarımsağı bilmeyenler yetiştiremez bunu.
<laughs> Bir diye çağırdı kapatıyorlar.
<laughs> Oğlum beni dürtüklüye dürtüklüye öldürdüler.
Yeter gayrı.
Ne dürtüklüyor?
Hadi.
Veda ediyor.
Vedalaşın da yeter gayrı hadi.
Bu oğlum deldi la.
Hadi. Arkadaşlar hadi iyi akşamlar. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun.
Bu oğlum deldi.
Allah'a emanet olun. Efo Dayı'nın kanalından hiçbir yere gitmeyin. Efo Dayı izleyin. Hakkınızı helal edin.
Aynen öyle.
Bu yediklerimizi içtiklerimizi gösterdiğimiz için. Hoşça kalın, dostça kalın. Efo Dayı'nın kanalında kalın. Allah'a emanet olun.
Videomuzu sonuna kadar izleyin.